10. soruya bakalım. 325 kişinin olduğu bir banka kuyruğunda Naciye'nin önündeki kişi sayısı arkasındaki kişi sayısından 4 fazladır. Arkasında x kişi varsa önünde x artı 4 kişi var. Bir de Naciye var. Dolayısıyla topluluk 2x artı 5 kişidir. Bu 325 kişiye eşit. 2x 300, x 160 kişi olur. Demek ki Naciye'nin önünde 164 kişi, arkasında da 160 kişi vardır. Şimdi soruya geçebiliriz. Banka görevlisi kuyrukta bekleyen kişileri 16'şer 16'şer içeriye aldığında Naciye'nin arkasındaki kaç kişi Naciye ile birlikte içeri girer diye sorulmuş. Şimdi 16'şer 16'şer alacak. 164'ün içinde 10 tane 16 var. 160. Şimdi 4 kişi kaldı burada. Bakın 4, şimdi 4 kişi girdi. Bir de Naciye girdi 5. 16'şer 16'şer alacağı için arkadan da 4, 5, 11 kişi girer. Naciye'nin arkasındaki kaç kişi Naciye ile birlikte girer diyor. 11 kişi Naciye ile birlikte girer. Doğru seçenek E'dir deriz.